Matematik dehası bitkiler. Allah yeryüzünde çeşit çeşit ağaç formları yaratmıştır. Bunların içinde en çok rastlanan modellerden biri, gövdenin birbirine tam zıt yönünden çıkan yaprak ve dal çiftleridir. Tohum açıldıktan sonra iki tane yaprak açıyor, bu yapraklar 180 derecelik bir açıyla karşılıklı olarak diziliyorlar. İlk iki yapraktan sonra gelişen diğer iki yaprak ise maksimum dağılımı sağlamak için zıt tarafta birinci çifte sağdan açı yaparak gelişiyor. Böyle bir durumda bir dalın etrafında 90 derecelik açılara sahip 4 adet yaprak dizilmiş oluyor. Yani bu dala tepeden bakacak olursak, yaprakların tam bir kare oluşturacak şekilde 90 derecelik açılarla dizildiklerini ve üstteki yaprakların bu sayede alttaki yaprakları örtmediğini görüyoruz. Bu görmeye alışık olduğumuz bir şekildir. Ancak pek çok kişi tohumların neden özellikle bu şekilde açıp geliştiklerini düşünmezler. Oysa bu planlı, akıllı bir yaratılışın sonucudur. Ve amaç yaprakların üst üste çıkarak birbirlerini örtmelerini engellemek ve hepsinin güneş ışığından faydalanabilmelerini sağlamaktır. Bitkilerde yaprakların çıktığı noktalar matematiksel bir dizilimin sonucudur. Örneğin çilek yaprakları matematiksel olarak Fibonacci serisi olarak bilinen özel bir dizilime maliktirler. Altın Oran adı verilen ve Orta Çağ'ın en etkili matematikçisi Fibonacci'nin bulduğu bu sayı dizisinin özelliği, dizideki sayılardan her birinin kendisinden önce gelen iki sayının toplamından oluşmasıdır. Bu gördüğünüz Fibonacci dizisidir. Şimdi bu rakamların ne ifade ettiğine yakından bakalım. Bu dizilimde önceki her iki sayının toplamı dizilimde bir sonraki sayıyı belirliyor. 0 ile 1'in toplamı 1'dir. 1 ile 1'in toplamı 2, 2 ile 1'in toplamı 3, 3 ile 2'nin toplamı 5, 5 ile 3'ün toplamı 8 ve bu sıralama bu şekilde devam ediyor. 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144, 233, 377, 610, 987, 1597, 2584 şeklinde ilerliyor.
Bu dizideki sayılar bir öncekine bölününce birbirine çok yakın sayılar elde edilir. Örneğin 3'ü 2'ye bölünce 1,5, 5'i 3'e bölünce 1,6, 8'i 5'e bölünce 1,6 sonucunu elde ediyoruz. Seride 13. sırada yer alan sayıdan sonra bu sayı sabitlenir. İşte bu sayı altın oran olarak adlandırılan 1,618'dir. Çilek yapraklarının diziliminde de Fibonacci rakamları hakimdir. 2/5. Bu oran dünyanın her yerindeki çileklerde aynıdır. Diğer bitkilerin yaprak dizilimlerindeki oranlara baktığımız zaman da karşımıza yine Fibonacci rakamları çıkıyor. Örneğin badem ağacının yapraklarının dizilimi 5/13, böğürtlenin 1/3, ıhlamur ağacının 1/2, armut ağacının ise 3/8'dir. Tüm bu rakamlar Fibonacci diziliminde yer alıyor. Şaşırtıcı ama gerçektir. Dünyanın neresinde olursa olsun tüm ıhlamur ağaçlarının yaprak diziliminde bu oran aynıdır. Bu muhteşem oranı bir yaratılış harikası olarak bitkilerin yanı sıra doğadaki birçok canlıda görmek mümkün.